Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Vakit bulmuşken sizlere bir video çekelim dedik. Özleyen dostlarımız var. Özleyen kardeşlerimiz, abilerimiz var. Abi seni özledik. Ee, arkadaşlar şimdiden hepinize keyifli seyirler. Bu hafta güzel bir konu çekeceğiz. Kuşçulukta güven. Bu konuyla alakalı çok soru aldık. İnşallah yakın bir süreçte biz de canlı yayınlara açılabilirse kanalımız açmayı deneyeceğiz, tekrardan kızımla uğraşacağız. Eğer açmayı başarırsak inşallah orada da sorunlarımızı cevaplayacağız. Bu konuyla ilgili çok çok soru aldık. Ee, kafesteki son durumdan biraz bahsedeceğiz. Yeni yavrularımızdan biraz bahsedeceğiz. Arkadaşlar şimdi en çok aldığımız sorulardan biri bu, son dönemde aldığım kuşçulukta güvenle alakalı. Ee, şimdi arkadaşlar kuş mecrası, yani kuş piyasası ve kuş cemaatiyle ilgili diyelim. Gerçekten bazen yeri geliyor çok mütevazi, çok iyi, gerçekten sözün eri insanlarla tanışabiliyorsunuz. Yeri geliyor sadece elindeki malı çıkarmak ve amacı sadece para kazanmak olan kişilerle de tanışabiliyorsunuz. Bu konuda hani kuş alırken genelde arkadaşlar parantez içine alıyorum. Yani bilindik, tanıdık mecralardan almaya çalışın. Ya şimdi özelden ulaşıyor arkadaşlar. Pet Shop'tan kuş aldım, erkek çıktı. Pet Shop'tan kuş aldım, kısır çıktı. Şimdi Pet Shop kuşları ayrı bir tartışmaya açık arkadaşlar. Oraya bir şey diyemiyoruz çünkü ya Pet Shop'a genelde zaten ıskarta kuşlar gider. Iskarta ne demektir? Ya hayvanın kesinlikle genetiğinde bir şey vardır. Kötü kuş mu hep gider Pet Shop'a? Hayır. Yeri gelir insanlar hobiyi bırakmak zorunda kalır. Kuşçuluğu bırakmak zorunda kaldıklarında iyi kuşlarını da verirler Pet Shop'a. Bu tamamen sizin nasibiniz ve kısmetiniz ve şansınızla alakalıdır. Siz şansınıza kuş beslemek istersiniz. Gider bir pet shop'ta hoşunuza giden bir Bengal görürsünüz. Alır getirirsiniz. Kuşların ikisi de erkek çıkar. Hevesle beklersiniz. üç ay, beş ay, bir sene bekleyen dostlar biliyorum. Bir sene sonunda bize ulaştıklarında kuşların ikisinin de erkek olduğunu anlıyoruz. Alan kişi hevesle, umutla kafesini tamamlamış, akıllı yemini de takmış, yuvalığını da takmış, ipini de koymuş. Hiçbir şeyini önlerinden eksik etmemiş. Ama nihayetinde yavru yok. Çünkü aldığı kuşların ikisi de erkek. Veya işte internet üzerinden başka birinden almış.
Aldığı kuşların ne olduğunu bilmiyor. Şimdi biz bu konuda insanlara gerçekten çok güzel güvenler veriyoruz. Mesela bizi tercih eden dostlar oluyor. Biz bugüne kadar çok çok kuş sahiplendirdik arkadaşlar. Çok çok kişiye yardımcı olduk. Sadece tek e, iyi olmayan tarafımız uzağa yollayamıyoruz. Uzaktan çok değerli dostlarımız bizden kuş istiyor. Yeri geliyor bazen bize kırılıyorlar. Özellikle mesela Trabzon'dan bir kardeşim var, Semih. Semih, sana da selam olsun kardeşim. Semih mesela benden çok kuş almak istiyor. Abi illa senden bir takım almak istiyorum diyor ama e, Semih gerçekten çok değerli bir kardeşim. Ona da anlattığım zaman beni anlayışla karşılıyor. Gerçekten otogar bana uzak arkadaşlar. Yani dediğim gibi her zaman buradan Esenler'e gitmem gerekiyor. Ona vakit yaratmam gerekiyor. Yani Esenler'e, İstanbul gibi bir metropolde bir yerden bir yere gidip gelmek bir yarım gününüzü, yeri geliyor bir gününüzü alıyor. Yani Esenler'e gitmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Esenler'de Trabzon otobüsünü bulmanız gerekiyor. Trabzon otobüsünü bulduk, bulmayla her şey bitmiyor arkadaşlar. Her otobüs götürmüyor, her mavin götürmüyor. Trabzon otobüsünü bulduğunuzda da mavini ikna etmeniz gerekiyor. Mavini ikna ettikten sonra iş bitmiyor. Bir maske kutusunu götürmeye, yani küçük bir şu kadar bir boyutunda bir kutuyu, bir karış kadar kutuyu götürmeye yüz elli iki yüz T L gibi paralar istiyorlar. Götüren dostlar da söylüyor. Almıyorlar da. Yani eskisi gibi kimse artık canlı hayvan sınıfına giriyor. Adam diyor yolda çevirme oluyor. Köprüden geçiyoruz, gişelerden geçiyoruz. Yani sıkıntıya girmek istemiyorum diyor. Ha, ben götürürüm diyen insanlar da alıyor. iki yüz lira alıyor. Kutuyu atıyor torpidonun üstüne götürüyor. Yani bu sefer karşı taraf diyor ki abi diyor işte meblağ çok yüksek oldu diyor. E, yüksek oldu ama yani maalesef ki öyle. Adam bir maske kutusu götürmeye o kadar büyük para istiyor. Güven çok önemli arkadaşlar. Gerçekten uzaktan isteyen dostlarımız var. Bizden çok çok kuş istiyorlar. Yani emin olun çoğuna yardımcı olmak isterim. Ama dediğim gibi gerçekten yollamak sıkıntılı. İnsanların gönlünde güven kurmanız çok güzel bir şey. Çok şükür bugüne kadar verdiğimiz kuşlarımızdan sıkıntı çıkmadı. Çıkanların da çıkmaz diye bir şey yoktur arkadaşlar. İlla ki bir kasa domatesten bir tane çürük çıkar. İlla ki çıkar. Yani bu e, hatasız kul da olmaz. Mesela ben birilerine kuş verdiğim zaman, şimdi bu kuşlar mutasyon kuşlar. Yani çok şükür cinsiyetlerini çözüp veriyoruz ama yani diyor ya binde bir bizi de yanılttı diyelim eğer. Mesela ben verdiğim zaman güveni kazanmak açısından karşı tarafa şöyle bir söz kullanırım. Her zaman benden gelip de kuş alan arkadaşlar. Dostum sağdaki dişidir, soldaki erkektir. Götürdüğünde erkek zaten biliyorum erkek olduğunu. Dişi olur da bizi yanıltırsa o kuş sende kalsın. Gel benden yenisini hediyeni al. Veya o hataya düştüğü için, yani ben o hataya düştüğüm için o kuşu ona ben götürürüm.
Üstelik de bir çay ısmarlarım. O yüzden güven çok önemlidir. Bizi tercih eden dostlar genelde Ali benden almıştır, beni Mehmet'e tavsiye etmiştir. Neden tavsiye etmiştir? Mesela Mehmet beni aradığında diyor ki abi diyor ben Bengal aradım diyor. Üç kişiye sordum, üçü de seni gösterdi. Dedi ki gidiyorsan Erol abimize git. Erol abimizi tercih et. Sözünün eridir. Verdiği kuşun arkasındadır. Soyunun ne olduğunu bilir. Öyledir. Şimdi mesela adam Pet Shop'tan kuş alıyor. Beni arıyor. Şansa yavru almış. Almayı da başarmış. Abi diyor kuşların ikisi kar beyaz, altından siyah yavru geliyor. Neden böyle olabilir? Abi diyorum soy takibi, yani demek ki anne babaları siyahmış. Mesela ben geçenlerde bir kardeşime Beşiktaş yavrular vermiştim. Dişi de Beşiktaş'tı, erkek de Beşiktaş'tı. Şu anda elimde yine bir takım Beşiktaş'ım var. Kardeş değiller, ben kardeş vermiyorum. Ee, o kardeşimiz bize dönüş yaptı ve teşekkür etti. Dedi ki abi dedi şu an altından kar beyaz yavrular alıyorum. Niye dedi? E dedim kardeşim ben sana verirken de söyledim. Bunların Beşiktaş olduğuna aldanma. Ben de nasıl Beşiktaş çıktılarını kendim de şaşırdım. E bunun da annesi beyaz. Bunun da babası beyaz. Dedeleri de beyaz. Yani sen dedim bunlardan yavru alacağın zaman dedim emin ol on yavrudan dokuzu kar beyaz olacak. Tamam abi dedi, götürdü ve bana dönüş yaptı. Dedi ki abi çok teşekkür ederim. Gerçekten sözün eri bir adamsın. Soyunu da iyi bildiğin için verdim Beşiktaşlardan beyaz yavru alıyorum. Deyince ben çok mutlu oldum. Güven çok önemli arkadaşlar. Söz çok önemli. Bir insan bana aradığı zaman, bana yazdığı zaman işte Messenger'dan veya başka bir D M'den yazdığı zaman abi ben pazar geliyorum, şuyla şu kuş benimdir dediği zaman tamam kardeşim diyorum. Kuşlar senindir, bitmiştir. Abi kapora yatıralım. Abi işte ayıralım. Hayır kardeşim, kuşlar senindir, bitmiştir. Pazar günü hatta sana pazartesiye kadar da diyorum müsaade. Gelmezsen o zaman sana yazarım. Kardeşim gelebilme durumum var mı? Ki bu tür durumlarla da karşılaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü İstanbul gibi büyük bir metropolde yaşıyoruz. Yeri gelir cenazemiz olur, yeri gelir düğünümüz olur, yeri gelir işlerle ilgili aksaklıklar olur. Ben çarşamba izin kullanayım diye plan yaparsın. İş yerinden bir arkadaşının cenazesi çıkar, o haftaki haftalık iznin iptal olur. Çünkü eksikleri tamamlaman gerekiyor. Bir yerde de ekmek mücadelesi var. O yüzden hiçbir zaman güvenden yana arkadaşlar, güvenmediğiniz mecralardan, güvenmediğiniz kişilere içinize sinmiyorsa kuş almayın. Kuşun detaylı bilgisini veremiyorsa kuşu almayın. Yani adama sorduğum zaman mesela bana biri kuş aldığı zaman bir, veya başka birilerinden geçen yine bir kardeşimiz birinden kuş almış. Kuşun ayağında benim bileziğim var, bana ulaştı. İnternete yazıyor, Erol Akbaş yazınca ben çıkıyorum. Abi diyor bir kuş aldım diyor. Ayağında diyor senin bileziğin var. Doğru mu? Doğrudur. Kuşa bakabilir miyim dedi. Bana videosunu attı. Evet dedi. Direkt söyledim. Kardeşim dedim bu kuşun dedesi budur. Annesi budur. Anne annesi ve baba annesi de budur. Altından da bu renk yavru gelir. Doğru söyledin abi dedi. Şu anda evet altında bu renk yavru var dedi.
Biliyorum kardeşim dedim. Çünkü bende onun çizelgeleri var. Ben verdiğim kuşları da biliyorum dedim. Çünkü ben bu işi keyifle yapıyorum. Hobiciyim. Hobiyle yapıyorum. Yani çok takım, yani başkaları gibi elli takım yüz takım kuşlarla çalışmıyoruz arkadaşlar. Onlar üretim sınıfına giriyor. Biz üretiyor muyuz? Biz de üretiyoruz. Kendi çapımızda tabii ki üretiyoruz. Ama biz hobiciyiz. Hobiyle üretim arasındaki farkı size bir gün çok detaylı çekeceğim. Ne kadar bir fark olduğunu kendiniz de anlayacaksınız. Ee, yavrulara gelince de arkadaşlar kafesten biraz bahsedelim. Dediğim gibi güvenmediğiniz, içine sinmediğiniz adreslerden kesinlikle kuş almayın. Kuş keyif işidir arkadaşlar. Keyifle beslenen bir hayvandır, bir hobidir. Hobinizi zehire çevirirler. Yani bilmediğiniz bir yerden alırsınız kuşu. Altından beklersiniz ki yumurta yavru gelsin. Veya işte bakıcı diye alırsınız ama götürdüğünüzde yavrularına bakmaz. O zaman da dersiniz ya hani Bengal bakıcı dersiniz ama diyor ya her et aynı değildir. Ucuz etin yanisi yaban olur. Güven çok önemlidir. Özellikle de bu tür canlı hayvanlarda güven çok önemlidir. Karşı tarafın size verdiği güven, karşı tarafın size verdiği bilgiler, karşı tarafın size hissettirdiği o duygular çok önemli. Sözünün arkasında durması, aradığınızda en azından bir sorunuza cevap vermesi. Yani kuşu satmakla her şey bitmiyor arkadaşlar. O zaman ben de satayım. Kime sattım? Ahmet'e sattım. Ahmet'i engelleyeyim. Olmaz. Bu kuş satıldıktan sonra Ahmet'e tekrardan yine yardımcı olmam gerekiyor. Ahmet bana iki gün sonra döndüğü zaman ya abi sen bu kuşları bana verdin ama ben hangi yuvalı kullanacağım dediği zaman o çocuğa cevap vermem gerekiyor. Bak kardeşim bu yuvalı kullanacaksın. İçine bu ipi koyacaksın. Bu hayvana bu yemi vereceksin. Şu yemi içine koymayacaksın, ayrı vereceksin. Her tür bilgide destek vermen gerekiyor ki işte bu senin yaptığın hobinin dürüstlüğünü, yaptığın ticaretin dürüstlüğünü, her şeyi ortaya koyar arkadaşlar. O yüzden kuşçulukta yine söylüyorum güven, güven, güven. Güven çok önemli arkadaşlar. Kuşçulukta güven. Güvenmediğiniz mecralardan kuş almamaya çalışın. Pet shoplardan uzak durmaya çalışın. Almayın demiyorum ama bildiğiniz adreslerden şaşmayın. Bildiğiniz adreslerden her zaman alışveriş yapın. Her zaman benim bir sözüm var. Yem var, yem var. Yem var beş lira, yem var on lira. Bazen beş liralık yem bildiğiniz bir adrestir. on liralık yemden daha kalitelidir, daha tazedir. Bazen fiyatlara da aldanmayın arkadaşlar. Bengal'in piyasası şudur. Adam size iki katı fiyat söyler. Siz zannedersiniz ki aa, adamın kuşu çok iyidir. Çok kaliteli bir kuştur. Oysa ki belki verdiği kuş kısırdır veya yumurtasına oturmayan bir annedir. Bazen fiyatlara da aldanmayın. O yüzden dediğim gibi bildiğiniz, tanıdığınız mecralardan şaşmayın. Kuşçulukta güven çok önemlidir. Kuşçulukta dürüstlük çok önemlidir.
Konuyu toparlıyorum arkadaşlar. Biraz da kafesten bahsedelim. Kafese altı kardeş indi arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz ki kızıl kahvemiz ve pörümüz vardı. Onların altı kardeşi indirmiştik. Bir hafta olmadı. Ne? Bir hafta oldu. Çünkü anne ilk yumurtayı bırakmıştı. Ve anne yine yumurtlamış. Maşallah. Gördüğünüz gibi. Anne yine yumurtlamış arkadaşlar. Ee, pörümüz yumurtlamış maşallah. O yüzden altı kardeşimiz kafese indi arkadaşlar. Ee, anne pör, baba kızıl kahve ama altlarına siyah kahve orijinal vasıflı kuşlar geliyor. Altısı da burada yeni indiler. Bir grimiz var. Ee, altı kardeşimiz vardı biliyorsunuz, beyazlar çok takip eden arkadaşlarımız vardı abi. Değişik kutudakiler ne oldu ne oldu diye. Yedi yumurtanın yedisi de çıkmıştı hatırlıyorsunuz. Biri nasıl olduysa arada gitmişti. Muhtemelen ya ezildi ya bir şey oldu ya da zayıftı. Altı kardeş büyüdü. Onlar da üç gün oldu. Yuvadan atladılar. Hepsi tünekteler arkadaşlar. Ee, buradaki kızıl e, dişimiz, yani benim çok sevdiğim anne dişi üç yavrusuyla beraber duruyor. O da bugün iki, iki yumurta bırakmış arkadaşlar. Ee, muhtemelen e, yani benim saydığıma göre yavrular yarın yeme düşüyor ama ben bir iki gün daha bekleteceğim. Anne ta ki üçüncü yumurtayı bırakana kadar ekstradan dursunlar. Bana zararları yok. Ben kuşları çok seviyorum. Asla hiçbir kuşu kaybetmek istemiyorum. Hepsinin yem kırdığını kendi gözümle görmek istiyorum. Yukarıdaki inomuzun da dört yavrusu var arkadaşlar. Bak bu sefer inomuzda işte size anlatmaya çalıştığımız çok değişik bir konuyla e, bahsedeceğim. E, kızım bir videoyu durdurur musun? Arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. İşte soy takibi çok önemli. E, inomuz kırmızı göz bir ino. Erkekse siyah göz olan bir babanın oğlu. Ama kar beyaz bir yavru. Bakın burada kırmızı, kar beyaz bir erkek, süt beyaz. Yani baktığınızda kar beyaz. İşte kuş alırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ama kuşun babası simsiyah, vasıflı bir siyah kahverengi bir erkek. Bakın yavruları ne renk çıkmış, hep beraber göreceğiz. Bakın şu an kuşların ikisi de beyaz. Anne baba beyaz. Hatta anne kırmızı göz. Evet, bakıyoruz yavrular ne renk çıkmış. İşte soy takibi çok önemli arkadaşlar. Bakın. Alttan beyaz bekliyordunuz değil mi? Gördüğünüz gibi bir tane Beşiktaş yavru, iki tane dedelerine çekmişler. Yani siyah kahverengi vasıflı çıkmış. Evet, bir yavrumuz çıktı, onu şimdi yakalayacağız. Bir tane tek babaya çekmiş. Şey, anneyle babaya. Bakın burada. O da kırmızı göz çıkmış. Bakın burada. Bir tane tek anne babaya çekmiş. Geriye kalan üç tane kuş dedeye çekmiş. Kendiniz de gördünüz. Yani soy takibi çok önemli. Bunu size anlatmaya çalıştım. Kuşu nereden alırsanız alın, aldığınız kişinin size gerçekten hem düzgün hem de gerçek bilgiler vermesi gerekiyor. Soy takibiyle yapmış, bu işe gönül vermiş bir insansa o kuşun size yedi sülalesini sayar. Ne dedim? Anne beyaz, baba kar beyaz ama dede siyah olduğu için bakın yavrular siyah çıkmış. Gördüğünüz gibi. Kendi gözünüzle de görüyorsunuz. Hatta bir tanesi uçtu arkadaşlar, getiriyorum.
Evet, yani soy takibi çok önemli arkadaşlar. Bunu size söylemeye çalıştım. Dediğim gibi kırmızı göz olan erkeğimiz ve sarı annemizin üç yavrusu var burada. Yavrulardan iki tanesi ino çıkmış arkadaşlar. İno. Bir tanesi kar beyaz babaya çekmiş kırmızı göz. Soy takibi çok önemli. Güven çok önemli. Size kuş veren dostlardan çok değerli bilgiler almanız gerekiyor. Ee, iki artı birlerimizden sürpriz bir gelişme var arkadaşlar. Onu size de göstereceğim. Kızım bir videoyu durdur. Arkadaşlar iki artı birlerimiz üçüncü ağızdalar. Biliyorsunuz ki ilk ağızda bunlardan sekiz adet yavru almıştık. dört kırmızı, dört siyah göz. İkinci ağızda ise ben o zaman işlerim çok yoğundu, ilgilenemedim. on yumurtadan dördünü büyütmeyi başarmışlardı. dördü de kırmızı gözlü. İkisi hatta kremiyo çıktı ve çok güzel kremiyorlar. Çok güzel renkler attılar. Ne babaya ne anneye çektiler. İkisi de çok güzel böyle. Çok çok açık renkli bir kahverengi gibi düşünün. Ama müthiş bir renk atmışlar. Ben çok beğendim. İkisi de orada yavru kafesindeler. Üçüncü ağızda iki artı birlerimiz bu sefer bize bir sürpriz yaptılar arkadaşlar. Ee, üçüncü ağzı on dokuz yumurtayla kapandılar. Ben de şaşırdım ve işlerim yoğundu, uğraşamadım. on dokuz yumurtaya da oturdular arkadaşlar. dokuzu bir annenin, onu bir annenin. Bir anne diğer anneden bir gün sonra başladı yumurtaya. O yüzden boy farkı oldu. Ee, on dokuz yumurtanın beşi boş çıktı arkadaşlar. beş boş yumurta aldık. Çünkü çok doluydu, oturamıyorlardı. beş yumurtayı aldık. beş yumurtamız boştu. Kalan on dört yumurtadan dokuzu çıktı. Sürpriz, esas sürpriz burada. dokuz yavru çıktı. Lakin beş yumurta dolu ama çıkamadılar da aralarında gün farkı var. Dün ben baktığımda iki tanesi daha çıkmıştı. Umarım o büyük yavrular küçük yavruları ezmez. Şimdi bakacağız. Evet, onlar da duruyor arkadaşlar. Halen de iki yumurtamız var. Ee, şu anda gördüğünüz gibi dokuz yavru vardı büyük. İki de küçük yavrumuz var arkadaşlar. Hatta küçük yavrular nerede diye bakacağım. Bakın bir tanesi burada üste çıkmış. Biri de şurada kenarda duruyor. Ben şimdi birazdan onu da üste alacağım. Çok küçük gördüğünüz gibi. Umarım onu da yaşatırlar. dokuz yavrumuz büyük. Onlar çünkü yaklaşık dört günlük oldular. Bu yavrularsa dün çıktılar. Yani aralarında en az üç gün var. Ee, yuvalıklarda gün önemli arkadaşlar. Yani doğada da bu çok önemlidir. iki gün önce çıkan yavru devamlı daha şanslıdır. Diğer yavrunun iki gün önündedir, avantajlıdır. Boy farkıyla, güç farkıyla. iki artı birlerimiz üçüncü ağızda. dokuz yavrumuz var. Artı iki yavru daha çıkmış. on bir. Bakalım onları da yani, e, doyurup diğer yavrularla yetiştirmeyi başaracaklar mı? Onun haricinde dokuz yavru zaten çıkmış. Yani on dört yumurtamız doluydu. on dört yumurtanın dokuzu dört gün önce çıkmıştı. İkisi de bugün, dün çıkmıştı. Dün akşam itibariyle. Bakalım diğer üç yumurta da çıkacak mı?
Heyecanla bekliyoruz. Anne babalar burada, gördüğünüz gibi baba burada, iki annemiz de burada. iki artı bir olmayan diyen dostlar vardı. Yine tekrardan gördüğünüz gibi. Bak ben bu, bu takımı bilerek onlar için ayırmıyorum arkadaşlar. Güven çok önemli. İnsanların gözünde güveni sağlamanız gerekiyor. iki artı bir olmuyor diyen dostlar vardı. Bakın iki artı bir olmuyor diyen dostlar için üçüncü ağzı deniyoruz. Hiç ayırmadan. Birinci ağızda sekiz yavru. İkinci ağızda dört. İki ağızda toplamda on iki yavru aldık. Bu da üçüncü ağızları. Şu anda on bir yavru var. Bakalım ne kadar yavru büyütecekler. Ki artı daha iki üç yumurta daha var. Biz yavru sayısına bakmıyoruz arkadaşlar. Şu takımlar bana iki yavru da büyüse, üç kuş, ben yine sevin, üzülmem. Sevinirim. Çünkü ben bu işi keyifle, hobiyle yapıyorum. Hobiciyim adı üzerinde. Bengal hastası bir adamım. Bengal'i gerçekten çok seviyorum. Ee, şimdiden inşallah hepsini büyütürler ve büyüdük, büyümüş hallerini sizlere de gösteririm. Bir hafta sonra tüylenmiş hallerini gösteririz. Bilezik takışlarını gösteririz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kafesimizde son durum bu. Ee, Allah'a emanet olun. Daha güzel bir videoda yine karşılaşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.